Arkadaşlar merhaba. Bu videoda bir önceki videonun devamı şeklinde olacak ve hafta sonu bültenine bakacağız. Şöyle göstereyim. Periyodu seçtik. Bugün 9. ayın 8'i Perşembe günü. Böyle ayın 12'sine kadar, yani pazartesi günlerinde kapsayacak şekilde maçlara bakacağız. Şimdi 572 tane maç var. Maçlarımız gelsin. Hafta içi az maç olduğu için az maç çıktı doğal olarak. Ve filtreleri verimli bir şekilde maalesef kullanamadık. Ama bu hafta sonu bülteninden ben umutluyum. Güzel geçeceğini de düşünüyorum. Umarım kullandığımız filtreyle birlikte rahat rahat 2.5 üst bitecek maçları hep birlikte bulabiliriz. Şimdi 572 maç olduğu için tabloların güncellenmesi de bir tık uzun sürüyor. Bu yüzden biraz beklememiz lazım. Şimdi ilk filtremiz ev sahibi ve deplasmanı ekledik. Son 3 maçında home artı away yükleyelim tekrar tablomuzu. Şimdi ilk filtremiz her iki takımın da son 3 maçta minimum 6 gol atması. Minimum 6 gol atması. Filtreyi özet geçeyim. 4 tane filtre olacak. Her iki takım da son 3 maçta minimum 6 gol atacak. Son 3 maçta minimum 4 gol yemiş olacak. Her iki takım da son 3 maçın en az ikisinde gol atıp yemiş olacak. Şimdi tek tek filtreleri eklerken daha kolay göreceksiniz. Şimdi şurayı morden, burası gol attığı kısım olduğu için ve biz burada 6 ve üstü değerini istediğimiz için şöyle 5 küsürlü sayılar seçtik. Şimdi ikinci filtremize geçelim. Gol yediği son 3 maç home artı away. Tekrardan bir tablomuzu güncelleyelim. İlk filtremiz her iki takım da son 3 maçında minimum 6 gol ve fazlasını atmış olacaktı. Bu filtrede son 3 maçta her iki takım da en az 4 gol yemiş olacak.
Böylelikle son hani ligdeki son 3 maçta fazla gol atıp yemiş takımların karşılıklı olarak maçlarını bize çıkarmış olacak. Şimdi en az 4 gol yiyeceği için şurayı 3 küsürlü değerler olarak yazdım. Şimdi maç olarak bakacağız. Yani son 3 maçın en az ikisinde Home artı away yaptık yine. Son 3 maçın en az ikisinde gol atmış filtresini ekleyeceğiz şu an. Bu uygulamanın sevdiğim tarafı aklınızda olan herhangi bir filtreyi iki takıma da uygulayabiliyorsunuz ve mesela hafta sonu bülteni için 572 maç var. Her filtreyi hızlı bir şekilde çıkarmanız maksimum 6 dakika alır, 7 dakika alır. Gayet kullanışlı. Şimdi son 3 maçın ikisi demek %66 yapıyor. O yüzden şurayı more than %65 yapıyorum. Şimdi tekrar ekleyeceğiz. Bu sefer gol yediği maç sayısı olarak ekleyeceğiz. Şurayı tekrar bir son kez yeniledikten sonra dördüncü filtremizdeki değerleri de ekleyeceğiz. İnternette biraz yavaş, o yüzden biraz geç güncelleniyor. Son 3 maça bakmamın sebebi de yani takımların o son form durumlarını ele alıp bize daha güncel tabloyu vermesi. Şimdi şurayı da seçelim. %65 olarak. Şimdi filtreler kısmına geldik. Şimdi şuradaki butonlara tıklayınca gördüğünüz gibi Total Games 572 maç var. Bu maç sayıları azalacak ve benim istediğim filtreleri verecek sırasıyla. Bak direkt 36 maça indi. Bakın gördüğünüz gibi 15 maça indi. 15 maç. Hala 15 maç. 9'a indi. Ve 4 maç geldi. Şimdi ayın 9'unda bir tane, yani cuma günü bir tane, cumartesi iki tane, pazar günü de bir tane maç çıktı. Bu maçlar bence %100 2.5 üst bitmesi gereken maçlar. Bakın tabloda görüyorsunuz. Lens maçına bakalım. Lens son 3 maçında 8 gol atmış.
Bir saniye tablo. Lens son 3 maçında 8 gol atıp 4 gol yemiş. Son 3 maçın 3'ünde gol atmış. Son 3 maçın 3'ünde de gol yemiş. Troyes'e bakalım. Son 3 maçta 8 gol atıp 4 gol yemiş. Aynı şekilde. Ve <clears throat> son 3 maçın 3'ünde de gol atıp yemiş. Şimdi bunu bir doğrulayalım. Şuraya bir Lens yazalım. Şimdi maçımız bu. Şöyle deplasmanı da çıkaralım.